Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de Mehmet Bugün sahipte Minecraft oynuyoruz. Ay ne Minecraft'ta, Among Us oynuyoruz. Kafam karıştı arkadaşlar. İlk maçımıza başladık hemen. Bakalım impostor olacak mıyız? Crewmate'iz. Kafam Minecraft'ta gitti arkadaşlar, özür dilerim. Ama Minecraft gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar açık olacak herhalde. Bu görevi bilmiyordum. Değişik bir görevmiş. Ben bayağı bir uzun zamandır Among Us oynamıyorum arkadaşlar. Bu arada birazcık arada burnumu çekebilirim. Özür dilerim şimdiden. Birazcık hasta gibiyim. Yani burnum akıyor. Genel durumum sorun yok. O yüzden kim ölmüş? Neyse bakalım ne yazacaklar. Evet, biz de who yapalım. Kim? O zaman Huxbooks'a verebiliriz. Huxbook'a. Bence adam doğru söylüyor. Zaten bu adam olmazsa o adamı söyleyeceğiz. Yani Huxbook olmazsa Fishford'u söyleyeceğiz. Çünkü o adamı suçladı. Bu arada arkadaşlar ilk defa bilgisayardan sizlere, yani YouTube kanalıma video çekiyorum. Bu bir ilk anısına inşallah 10 like atarsınız diye düşünüyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve impostermış. O zaman bizim bir doğrucumuz Fishford. Güzel. Ne? What? Reportlayalım. Hiçbir infomuz yok. Şuradan location diyelim. Kafeterya diyelim. Kafeteryada. Anyone is there?
Ha yok, yanlış yere girdik. Arkadaşlar, biz oradan yazıyorduk. Ne oldu şimdi biz buna? Heh. Bunun cevabı I don't know, evet. O zaman skipleyeceğiz. İki kişi bana oy vermiş. Gerçekten anlamıyorum. Esnemiş olabilirim. Pardon. Bu sefer de reaktör mü verdiniz ya? O görevi gelir sonra yaparım. Reaktör yakın zaten. Tamam. Sanki bir tık çok mu hızlı koşuyoruz ya? Değil mi arkadaşlar? Vallahi Among Us oynamayalı uzun zaman oldu. Of. Electrical verdiler değil mi? Hah. Arkadaşlarım sizin için öldürdü beni. Neyse, play again diyelim arkadaşlar. Acaba bu sefer imposter olacak mıyız? Hemen şöyle skinimizi değiştirelim arkadaşlar. Bunu alalım. Bunu alalım. Bence böyle imposter olur. Benim 3 farklı skinim var arkadaşlar. Zaten 3 maç yapacağız. Ondan sonra diğer skinime geçeriz. Ya gerçi bir sürü var ama işte o zaman bu videoya 10 like gelirse ve yorumlarda devam et derseniz bir sonraki bölümde gene 3 maç atarız ve belki o zaman arkadaşlarım da olur. Çok arkadaşım yok ama bazıları olabilir. Evet kardeşim, neyi bekliyorsun başlatmamak için? Tamam, şimdi başladı. 19 ya çıktı ya. Start diyordu, çıktı. Heh, bak adam 10 olunca start yapacakmış işte. Evet, hadi imposter olalım lütfen.
What? Shhh. Crewmate. Of. Arkadaşlar dün girdim. Ben birazcık bir 5 maç falan atmışımdır. Daha fazla da olabilir. Hatırlamıyorum. Sadece bir kere imposter oldum ya. Bir türlü imposter olmuyorum. Arkadaşlarla olursak 6 kişi falan yapabilirsek arkadaşlar, ondan sonra tek imposter yaparız. Öyle oynarız. Öyle daha eğlenceli olur diye düşünüyorum sizin açınızdan. Tek imposter olunca. Hem arkadaşlarımla da konuşabilirim. Böylece daha güzel olur sizin için. Ne oldu? Neyi reportladın kardeşim o zaman? Doxel. Flu ventlediyse, Doxel leftlediyse o zaman biz Flu'ya vereceğiz. Mantıklı olan o çünkü arkadaşlar. Bakın burada Flu was vent diyor. Burada da Doxel diyor. Doxel çıktı. Flu daha çıkmadı. Onu büyük ihtimalle atarız. Siz anlamışsınız da ben gene de söyleyeyim dedim. Ne olur ne olmaz. Bım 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 bım. Tamam kanka, anladık, verdik zaten ona. Ana. Bir tek ben vermişim. Oo, Dox değilmiş. Hala iki imposter var. Ben buradaki görev yapabilmiş miydim? Yapabilmişim. Arkadaşlar benim bir tane daha skinim var ama o gerçekten yani çok iyi. Ya benim en sevdiğim skin modellerinden biri. Ve evet, öldük arkadaşlar. Harika değil mi? O zaman task yapalım. Ve bizi öldürdü. Kim öldürdü bizi? Bizi. Oo, bu öldürmüş. Fullo değilmiş. Arkadaşlar ben 2 saniyeliğine bir peçete alıp geliyorum izninizle.
Evet arkadaşlar, geldim geri. Ve arkadaşlar, eğer canlı yayın açmamı istiyorsanız bana yorumlardan yazın lütfen. Dediğim gibi canlı yayın açabilirim. Bir de canlı yayın açarsam ne canlı yayın olmasını da lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ve evet. Tamam. Şimdi hemen hızlıca yapalım şu skin'i. Arkadaşlar, ben böyle yapıyorum. Şu alt doktor altlığını alıp şuradan da nerede o şey? Ha, şurada. Doktor muayene şeyini alıyorum. Böyle bir kombinim var. Bence gayet güzel bir kombin. Ve ben bununla çoğu kez imposter oldum ve dün de bu skinle imposter oldum. İnşallah imposter oluruz arkadaşlar. Bam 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 bam. 2,5 ne 2 yap. Gerçi 2,5 normal miydi? Bilmiyorum arkadaşlar. Bana çok hızlıymışız gibi geliyor. Bam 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 barabam. Arkadaşlar, canlı yayın açarsam Fortnite canlı yayını açabilirim. Onu da bilgisayarıma yakında yükleyeceğim. Yani Among Us açabilirim. Minecraft'ı çok açmak isterdim. Ama birazcık yani Minecraft'ı daha yükleyemiyorum. Çünkü yani daha yükleyebiliyorum. Ve arkadaşlar, ne dedim ben size? Imposter dedim. Geçen sefer de bununla imposter olmuştum dedim arkadaşlar. Hatırlarsanız. Bir electrical verelim ya. Electrical düzeltmeye gidelim. Şimdi onu öldürürsek. O.
Ventledim. Ventledim vallahi billahi ventledim. Şuradan ventleyip şunu killeyip bir daha ventledim. Of. Ne yapıyorum ben? Oh. Burası birazcık riskli bir yer. Heh, dead body reported oldu. Acaba kim öldürdü? Who yazalım hemen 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 hemen. Uselak. Uselak'a mı oy veriyoruz yani şimdi biz? O zaman Uselak'a oy verelim. Çünkü biz kesinlikle imposter değiliz. O yüzden sorun yok. Ama arkadaşlar dün de bu skinle imposter olmuştum. Yani bu skinle bir şans mı var anlamadım. Eskiden şöyle çok kötü bir olayı vardı arkadaşlar Among Us'ın. Şey oluyordu. Nedir onun adı? Aklıma gelirse söyleyeceğim şimdi. Ha arkadaşlar oynayınca siz ne kadar oynasanız da mesela bir saat oynuyorsunuz. Yani gene de gelmiyor size. Ya imposter gelmiyordu eskiden. Mesela bir gün boyunca oynamayınca ondan sonra hemen imposter oluyordunuz. Çok saçmaydı o. Siz de benimle düşünüyor musunuz? Aynı fikirde misiniz arkadaşlar? Şöyle bir reaktör verelim. Ondan sonra ya kazandık ya. Çok kolay oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Allah. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Görüşürüz.